Evet, çok garip gözüküyor olabilirim ama şu anda vücudumun en aktif biyolojik noktalarını harekete geçirdim ve bu da organlarımın çok daha iyi çalışmasını sağlıyor. Bu vesileyle kan dolaşımım hızlanıyor, bağırsaklarım, sindirim sistemim ve bağışıklık sistemim çok daha iyi bir hale geliyor. Ya kardeşim iyi hoş söylüyorsun da yani ben daha sağlıklı olmak için yüzüme böyle iğneler takamam diyebilirsiniz. Onun için de size aslında her gün günlük hayatınızda kullandığınız hem bedeninizi hem de ruhunuzu temizleyen bir taktik vereceğim. O taktik ne mi? Hadi gelin beraber uygulayarak bunu öğrenelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yanlış görmediniz. Abdest alıyorum. Hani az önce vücudumuzdaki biyolojik noktalardan bahsetmiştik ya. İşte bununla alakalı ResearchGate'de yayınlanan araştırmaya baktığımızda 66 tane en aktif noktanın 61 tanesinin abdest aldığımız azalarda olduğunu görüyoruz. Ve her gün abdeste ilk başladığımızda ne yapıyoruz? Elimizi yıkadıktan sonra dışarıda mikroplara ve bakterilere en çok maruz kalan burnumuzu ve ağzımızı yıkıyoruz. İşte abdest ilk başladığımız andan itibaren aslında bizi bakterilerden ve virüslerden korumuş oluyor.
Yüzümüzü yıkadığımızda ise boşaltım, sinir ve sindirim sistemimizi uyarmış oluyoruz.
Şimdi de gelelim kollarımıza. Kolumuzu yıkadığımızda ise kalp, akciğer ve kan dolaşım sistemimizi uyarmış oluyoruz. Kollarımızı yıkadık, başımızı meshettik. Sonra neresi geliyor? Sonra tabii ki de kulaklarımız geliyor. Kulaklarımız belki size küçükmüş gibi gelebilir ama kulaklarımızda tam 100 tane biyolojik aktif nokta var arkadaşlar. Ve kulağımızı yıkayıp mesederken aslında vücudumuzdaki neredeyse bütün organları uyarmış oluyoruz. Kulağımızdan sonra neresi geliyor? Kulağımızdan sonra da ayaklarımız geliyor. Ayaklarımızı yıkarken de hormon dengesini sağlayan ve büyümeyi kontrol altında tutan hipofiz bezimiz uyarılıyor. Onun dışında tıpkı kulakta olduğu gibi ayaklarımızı yıkadığımız esnada vücudumuzdaki bütün organlar uyarılmış oluyor. İsterseniz konunun devamını konuşmak için meskene geçelim çünkü burası çok soğuk. Evet arkadaşlar, cennetin anahtarı olan namazı kılabilmemiz için almamız gereken abdestin bilimsel faydalarını öğrendik. Peki abdest sadece organlarımız için mi faydalı? Tabii ki de hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir Müslüman abdest almaya başladığında ağzını ve burnunu yıkadığında o azalarıyla işlemiş olduğu günahları bir bir dökülür. Yüzünü yıkadığında ise yüzüyle işlemiş olduğu günahlar iki kaşının ortasından akar gider. Ve son olarak ayağını yıkadığında ise ayağıyla beraber işlemiş olduğu günahlar da iki parmağının arasından akıp gider ve kul abdestin sonunda günahlarından, hatalarından arınmış, tertemiz bir şekilde olur buyuruyor. Ve size abdestle alakalı Ebu Hureyre ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında geçen bir hadiseyi daha anlatmak istiyorum. Bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Ya Resulallah, senden sonra gelecek olan ümmetini sen nasıl tanıyacaksın diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da karşıdan böyle simsiyah atların olduğu bir sürünün geldiğini düşün. Ve o atların içinde alnı bembeyaz olan bir at olduğunu düşün. Onu herkes tanır değil mi diyor. Oradaki herkes de tabii ki de o atı tanırız diyor. Ve sonrasında Efendimiz şunu söylüyor. İşte ben de kıyamet gününde kardeşlerimi abdest aldığı azaların parıltısından tanıyacağım buyuruyor.
İnşallah bizler de o dehşetli kıyamet gününde, yani anne babanın çocuğunu dahi tanıyamayacağı o günde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kevser havuzunun başında kardeşlerim diye adlandırdığı ve abdest azalarının parıltısıyla tanıyacağım dedikleri o kullardan oluruz diyelim ve bir yere ayrılmayın. Hemen diğer videomuza geçiyoruz. Evet Alperen, zorlu bir ameliyat bizi bekliyor.
Evet hocam. İsterseniz şu playlistinizi açayım da biraz rahatlayalım.
Olur. Evet, neden ameliyatlarda Kur'an dinlediğimizi merak ediyorsunuz değil mi? Bununla alakalı National Library of Medicine'da Ocak 1990 ve Eylül 2017 arasında incelenen 973 tane araştırmanın sonucuna baktığımızda stres, endişe, kaygı gibi anlarda daha başarılı olabilmek için Kur'an dinlenilmesi gerektiğini görüyoruz. Ve ben de o yüzden ameliyatlarımı Kur'an dinleyerek yapıyorum. Müsaadenizle biz ameliyata devam edelim. Detayları birazdan konuşalım. Evet, bütün bunlara ek olarak müzik ve Kur'an dinlemenin beyin üzerindeki etkisini araştıran bir deneyde sizlere anlatmak istiyorum. 20 ve 24 yaş arasında herhangi bir işitme problemi olmayan bir takım genç tamamen sesten arındırılmış bir odaya koyuluyor ve bu odada 3 farklı hale sokuluyor. Bunlardan biri dinlendikleri an, diğeri Kur'an-ı Kerim dinledikleri, diğeri de yavaş ve sert bir şekilde müzik dinledikleri an. Ve bu üç halin sonuna baktığımızda Kur'an dinleyenlerin beyinlerinde zihnin daha huzurlu olduğunu gösteren alfa dalgalarının çok daha fazla olduğu görülüyor. Kısacası dinlendiğinde, okunduğunda ya da ezberlendiğinde beynimizin birçok noktasını aktif hale getiren Kur'an-ı Kerim hayatımızda olduğunda hafızadan tutun da dikkat dağınıklığı, odak bozukluğu ve unutkanlık gibi asrın en büyük problemlerini minimuma indirgediğini görüyoruz. Ve şöyle hayalen dünyaya yön veren bilim insanlarının olduğu bir döneme gittiğimizde, yani İbn Sina gibi dünya tıp tarihinde çığır açan ya da robotik ve sibernetik bilimin kurucusu ve öncüsü olan El Cezeri ya da dünyada ilk bilim insanı ünvanı olan İbni Heysem gibi Müslüman bilim insanlarının nasıl başarılı olduğuna baktığımda, bilim ve teknoloji alanlarında ilerlemek istediklerinde onlara önce Kur'an-ı Kerim öğretip ezberlettiklerini gördüğümde her şeyi çok daha iyi anladım. O yüzden bilimi ve hikmeti vahyin ışığında anlamaya çalıştılar ve Cenab-ı Hakk'ın İsra suresinde dediği gibi Kur'an onları doğru yola iletti. Aslında bunu anlamanın en güzel yolu o dönem ve bu dönem arasında bir kıyas yapmaktan geçiyor. Günümüzde insanlara baktığımızda birçoğunun hasta olduğunu, depresyonda veya stres içinde olduğunu görüyoruz. Ya da şöyle kafamızı topluma çevirip daha derine indiğimizde maalesef ki gencecik kızların zalimce öldürüldüğünü, bebeklerin bir ticari araç olarak görüldüğünü ya da Müslümanların dünyanın dört bir tarafında zulüm altında olduğunu görüyoruz. İşte bütün bunlar maalesef ki bizim doğru yoldan uzaklaştığımızı, yani Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştığımızı gösteriyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir kişinin içinde Kur'an-ı Kerim'e dair hiçbir şey yoksa onun içi harabe bir evden farksızdır diyor.
Gelin şu Kur'an-ı Kerim'in indirildiği mübarek ay içinde, şu Ramazan ayı içinde bir karar verelim ve şu tozlu raflardan Kur'an-ı Kerimleri çıkartıp hayatımıza geçirelim. Hayatımıza geçirebilelim ki hem Cenab-ı Hakk'a hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık birer kul olalım. Bir yere ayrılmayın, hemen diğer videomuza geçiyoruz. Bilmiyorum hiç fark ettiniz mi ama böyle bir kediyi severken veya dışarıda gördüğünüz bir köpeği severken ya da böyle bir yaşlı teyzenin ya da yaşlı amcanın elinde bir poşeti alıp ona yardım ettiğinizde, otobüste birine yer verdiğinizde böyle içiniz kıpır kıpır oluyor ve kendinizi mutlu hissediyorsunuz değil mi? İşte tam da bu konuyla alakalı dünyaca ünlü bilim insanlarının makalelerinin yayınlandığı PubMed Central'da yapılan bir araştırmada iyilik yaptığımız esnada beynimizde stresle bağlantılı olan amigdala ve anterior insula gibi bölgelerin daha az aktif olduğunu ama ödül merkezi olan ventral striatum bölgesindeki aktivitenin de çok daha fazla arttığı gözlemleniyor. Peki bu ne demek oluyor? Bu depresyon, stres ve anksiyete gibi hayatımızı olumsuz etkileyen rahatsızlıklardan uzak, mutlu bir yaşam anlamına geliyor. Ve şöyle bir hayal etmenizi istiyorum. Böyle stresli, insanlara kötü davranan, hoşgörüden uzak bir insanı düşünün. Ya onu düşündüğümüz anda bile ne oluyor? Moralimiz bozuluyor ve hemen stres seviyemiz artmaya başlıyor. İşte araştırmalar böylesi insanların ömürlerinin bereketsiz ve kısa olacağını ama hayatını iyiliklerle ve hoşgörülü bir şekilde geçiren insanların da hayatlarının uzun ve bereketli olacağını bizlere söylüyor. Bunun dışında kendilerini çok mutlu olarak adlandıran insanların hayatlarına baktığımızda bir ay içinde en azından 5 veya 6 saat gönüllü çalışmalarda bulunduğunu ve bunun toplumla iç içe olup yalnızlık hissini minimuma indirgediği, tansiyon gibi strese dayalı rahatsızlıklardan da insanları uzak tuttuğunu görüyoruz. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama aslında bütün bu araştırmalar bize şunu anlatıyor. Bir insanın veya bir toplumun hayatının düzene girmesi, maddi ve manevi bütün belaları hayatlarından def edip ömürlerinin bereketli ve uzun olabilmesi için aslında küçük bir iyilik yapmalarının yeterli olduğunu. Yani Allah'ın bize emanet olarak gönderdiği böyle bir hayvanın başını okşamayı, onu sevmeyi ya da yolda gördüğümüz birine selam vermeyi, ona gülümsemeyi, insanlar arasında adaletle davranmayı. Yani kısaca bir başlık altına toplarsak sadaka vermenin aslında hayatımızı düzene sokacağını bu araştırmalar bize söylüyor. Tıpkı 1400 sene önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanın fıtratını ve günümüzdeki sorunların çözümünü sadaka verin. Çünkü sadaka hem belayı def eder hem de ömrü uzatır. Ve Allah katında en iyisi arkadaşına en iyi davrananı, komşuların en iyisi de komşularına en iyi davrananıdır deyip bizlere anlattığı gibi. Yani uzun lafın kısası, gerçek mutluluk aslında olmadığı gibi görünen fenomenler gibi yaşamaya çalışmak ya da böyle lüks arabalar, yatlar, katlar, villalarda değilmiş. Gerçek mutluluk küçük bir iyilik yapabilmekteymiş. Hadi gelin bir iyilik akımı başlatalım ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği gibi dünyayı daha yaşanır ve iyiliklerle dolu bir hale getirelim.
Bir yere ayrılmayın, hemen diğer videomuza geçiyoruz. Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama günümüzde unutkanlık, odak problemi, depresyon gibi ruhsal hastalıklar ya da sırt, bel ve boyun gibi rahatsızlıklardan kurtulmak için insanlar binlerce lira para harcıyorlar. Ama belki de bu sorunlardan kurtulmanın yolu çok basit bir harekette gizli olabilir. Peki bu hareket ne mi? Hadi gelin beraber bakalım. Allahu Ekber. Evet, yanlış görmediniz. O hareket secde pozisyonu arkadaşlar. Özellikle böyle oturduğumuzda, yani kaade pozisyonunda hastalıklara sebep veren durgun kan vücudumuzda harekete geçiyor ve bu sayede gerginlik, stres ve endişe gibi zihinsel yorgunluklara sebep veren rahatsızlıklar izale edilmiş oluyor. Allahu Ekber. Evet, şu anda da vücudumuzda neredeyse 100.000 kilometreye tekabül eden damarlarımız içindeki kanın daha aktif çalışmasını ve bu sayede organlarımıza çok daha iyi oksijenin ulaşmasını sağlayan kıyam hareketini görüyorsunuz. Ve size bu hareketle ilgili çok daha şaşıracağınız bir bilgi vereceğim. Hani namaz kılarken kıyam hareketindeyken dua ve sure okuyoruz ya, işte o esnada beynimizdeki nöral devrelerde bir ateşleme oluyor ve bunun sayesinde beyin kapasitemiz ve hafızamız çok daha güçlü oluyor. Evet, bu hareketimizde tam bir omurilik dostu, sırt, bel ve boyun ağrıları olanlara en güzel çözüm olacak ve uzmanların da tavsiye ettiği olan hareket rükû pozisyonu. Evet, belki de video içinde size en garip hareket bu gelebilir ama rükû anından buraya hızlı bir şekilde hareket ettiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Vücudumuzun en altından en üstüne kan hızlıca transfer oluyor. Onun dışında da akciğerlerimiz ve solunum sistemimiz için bu hareket tam bir ilaç niyetinde. Evet, gelelim son hareketimize. Son hareketimizde sağa ve sola selam vermek. Fizik tedavi uzmanları boyun kireçlenmesine en iyi gelebilecek hareketlerden birinin sağa ve sola selam vermek olduğunu söylüyorlar. Herhalde bu anlattıklarımdan sonra artık herkes namaza farklı bir gözle bakacak. Ama burada şu soruyu sormadan da edemiyorum. Yani neden bu hareketleri spor olarak değil de bir ibadet olarak yapıyorum? İşte tam da bu noktada şöyle gözlerinizi kapatıp tertemiz ve manzarası çok güzel olan bir pencere düşünmenizi istiyorum. Sonra aradan günler geçiyor, aylar geçiyor ama maalesef ki siz o pencereyi temizlemiyorsunuz. Ve pencerenin önü artık kirlerle ve tozlarla doluyor, doluyor, doluyor. Artık simsiyah bir duvar haline geliyor. İşte bizim kalbimiz ve ruhumuz da bu pencere gibi arkadaşlar. Ama kalbimiz ve ruhumuz o kirler ve tozlarla kararmıyor. Neyle kararıyor biliyor musunuz? Günlük hayatta söylediğimiz o yalanlar, arkadaşlarımızla oturduğumuzda yaptığımızda o gıybetler ya da işimizi büyütmek ve 3 kuruş daha fazla para kazanmak için çektiğimiz o kredilerle Allah'a açtığımız savaşlarla ya da daha bunun gibi işlediğimiz birçok günahla kararıyor ve o simsiyah duvara benziyor. Şimdi şöyle tekrardan gözümüzü kapatıp namaz kıldığımız o huzurlu anlara gidelim. Sanki böyle dünyanın bütün o yükü omzumuzdan aşağı gidiyormuş gibi hissetmiyor muyuz? Ya da namazdan sonra ya da o namaz anında ruhumuzun ve kalbimizin böyle tertemiz olduğunu, huzurla dolduğunu hissetmiyor muyuz? Ya da ya şöyle namazdan dışarı çıktınız, az önce bahsettiğim o günahlardan muhafaza olduğunuzun farkına hiç varmıyor musunuz? Yani o simsiyah olan duvarın artık tertemiz olduğunu fark etmiyor musunuz? Peki bir soru, bütün bunlar nasıl oluyor?
İşte bütün bunlar Rabbimizin bize bir nimet olarak, yani bizim maddi ve manevi temizlenmemizi sağladığı namaz ibadeti sayesinde oluyor. Öyleyse gelin Cenab-ı Hakk'ın kalplerin nasıl huzur bulacağını söylediği, kötülüklerden ve çirkinliklerden alıkoyar dediği namaza sımsıkı sarılalım. Kim bilir, belki de aradığımız o huzur bu videoda, yani secdededir.